Evin çok ışıksız.
Hayır, sakın ışık koyma. Hadi.
Açsana. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Deniz bugün benim hesabımda oynuyor. Bugün yayınlayacağım. Çünkü canım oynasa da ben de Deniz'in hesabında oynayacağım. Tabii siz benim nerede oynadığımı görmüyorsunuz. Görmeyin.
Evet de bunun pandasını bulamıyorum.
Ben arkadaşlar biliyordur yani.
Nerede?
Bak. Şu geri git köylerin yanına. Kendini öldüreyim mi?
Hayır, öldüremezsin.
Neden?
Öldüremezsin.
Yapacağım. Kaçıyor bu benden. De sana adını nasıl koydun?
Sana ne?
Değil mi ya?
İsmet G T ile.
İsmet nasıl konuluyor ya?
Ne? E? E. Geldim.
Bak şimdi. Geri git oraya. Kedinin yuvasına git. Şura var ya.
Hı.
Şuraya git.
Burada mı?
Evet oraya.
Ben sana kendi panda şeyini yapayım mı?
Hayır.
Hayır, çok güzel olur.
İstemiyorum, ben kendiminkini seviyorum.
Hayır bana. Hayır, senin evine yapayım mı?
Benim evime yapma.
Niye açılmıyor bu kapı, gıcık mı?
Düğmesi var.
Pislik.
Kapımı kıramazsın.
Ne bakıyorsun? Ay çok büyükmüş panda. Daracık yer yapmışsın buna.
Çok tatlı bir kere. <laughs> O senin kiloluğun.
Ne alaka ya?
<laughs>
Onun kilolu.
Sus, o kilolu değil.
Aynen.
Ayıplaşma.
Aa,
Havuzunu kırarım.
kıramazsın. Kırma.
Bu ses çıkartmıyor, ses çıkartmıyor.
Kırma. Çıkartayım.
Nasıl?
Yürü üzerinde. Normal. Ona basma. Arkadaşlar bir dakika.
Kız ses çıkmıyor.
Çıkıyor. Sen sağırsın.
Hayır, inekler de uyuluyor sadece.
Aynen sen sağırsın.
Akşam oldu, gidip kapıda uyuyacağım ben.
Nasıl çıkılıyor? Ha?
Hem de ineklerin yanında uyuyacağım. Hakkını helal et, koyun yap yapıştırdım bir tane ama.
Hadi gel sen.
<laughs>
Ya bak o kadar dar bir alan yapmışsın ki.
Barbu yazdım.
Çıkamıyorum.
Barbunca.
Ne alaka?
<laughs> Uyuyoruz biz şu an.
Ya Melis.
Aa Deniz.
Deniz, bunlar niye bu kadar daracık olan yaptı? Yem veremiyorum.
Ya sana ne ya?
Yumurta toplayacağım.
Hayır verme yem.
Yumurta toplayacağım.
Toplama. Neyse tamam.
Bak geliyor geliyor yumurtalar elime.
Tamam sus, ben konuşacağım. Arkadaşlar şimdi Melis'e, Melis'in evine bakıyorum.
Kaçın hayvanlar, kaçın. Açıyorum. Aa, bura açılmıyormuş ya. Hayvanları kaçıracaktım.
Hayır.
Oh, yumurta topluyorum.
Ben de senin evini kırarım, havuzunu kırarım.
Ben de kırarım.
Hayır yapma. Oraya boşaltma yapma.
Oh, sepet sepet yumurta yapacağım.
Ya. Ben şuraya bakacağım. Aa, hala endermenler var.
Sepet sepet yumurta. O kadar yağmur yağdı ya.
Ana bak bak şuna bak. Blok taşıyor.
O kadar yağmur yağmıştı.
Vuramıyorum.
Bulamazsın tabii ki, saniyede kaçıyorlar.
Yo vurdum. Yo vurabiliyorum.
Eşeği eve alacağım.
Vurdum. Hayır.
Ya eşek çok abla, eşekle gezeceğiz biz sabah.
Gez. Ama tekrar oraya bağla. Tamam mı?
Tam uyuyacağım.
Tekrar bağlayacağım, tamam mı?
Tamam, zaba, zıbarmam lazım, sabah olsun.
Zıbarması lazım arkadaşlar. Zıbarması olmaz.
Yukarı mı çıkayım aşağıda mı senin adam? Burada.
Aşağıda. Arkadaşlar şimdi tamam sus artık, ben konuşacağım.
Niye?
Arkadaşlar şimdi
Senin adam biraz.
Melis'in odasına e, ev turu yapacağım ben. Siz de görün.
Hayır, ben dün yaptırdım ki onlara ev turu.
Bana ne? Geliyoruz. Sana zil ekleyeceğim.
Geçti günler eşek arıları.
Ne diyor bu?
<laughs> Abi heyran ne diyor bu?
Abi hayran.
Şu evine biraz iz bırakayım da. Geri geri eşekle geldiğimizde bulalım. Ne yapıyorsun? Hayır ya.
Zil ekledim.
Ekleme.
Hayır çok güzel oldu.
İyi. Çiçek ekle. Eşek gel. Gidiyoruz.
Şimdi köpek aman hayvanlarına bakacağız.
Gel gidiyoruz.
Evet doğurmamışlar. Hepsi bana bakıyor şu an.
<laughs>
E köpekler keşke doğursa.
Doğurmuyorlar işte.
Selamünaleyküm.
Gel anneciğim. Minizok evini gezdireyim. Arkadaşlar Deniz, Denizciğim teşekkürler. Minizok evi yaptı. Ben köy bulmaya gidiyorum.
elli bin tane menzok.
Deniz o balığa dokunma, ondan sonra uçuyor, debeleniyor.
Sadece kuyruğu, kuyruğunu sallıyor. Yüzmüyor, yüzemiyor hayvan.
Çok daracık alan. Minzok evi.
Arkadaşlar gelin gün batımını izleyek. Oha çok iyi.
Sabah açıyor.
Arkadaşlar şuna bakın.
Hilal evi.
Ne alaka? Ha.
Hilal evi ya.
Tamam sus, biz bunu izleyeceğiz.
Biz eşeğimle geziyoruz şu an.
Tamam gez.
O değil de sen...
Arkadaşlar bakın yavaş yavaş kayboluyor.
Arkadaşlar biz bir ara köy bulmuştuk. Şu an o köyü bulamıyorum.
Bak sakın evi kaybetme.
Minzok evin yerindeyim.
Arkadaşlar bakın. Gece oluyor.
Minzok. Aa dur. Eşek. Eşek yok. Eşek kayboldu.
Melis!
Eşek yok.
Eşeği bul çabuk.
Ha elime bağlıymış ya.
Oh.
Uçuyoruz biz eşeğimle.
Eşeğimle. Benim eşeğimle.
Hayır benim eşek.
Benim eşeğim.
Eşek benim.
Benim eşeğim.
Kudur.
Benim eşeğim o.
Kedi buldum.
Hayır sakın alma. Melis hayır. Hayır.
Ya eşek.
Eşeği sakın bırakma. Evet arkadaşlar.
Eşek izin vermiyor ki zaten almama.
Akşam oldu. Şimdi ben sabahlayacağım.
Aa Deniz.
Ne?
Bak.
Ne? Ee.
Bak kediyi de aldım.
Melis bırak o kediyi.
Ama kedi <laughs> eşek bir şey yapıyor.
Arkadaşlar bir dakika.
<laughs>
Arkadaşlar ben şimdi sabahlayacağım.
Bari yumurtlasalar. Bir de eşek doğuruyormuş.
Ya ama çok tatlı olur.
<laughs> Deniz. <laughs> Deniz.
Ya.
Eşek suda yüzüyor.
Eşek senin aklına. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
O bize çok alıştı. Peşimden geliyor.
Gelmiyor.
Yok, kaçtı sen gelmiyor deyince. Ses sevmiyor.
Gelmesin.
Oy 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 gel.
Ya sus artık.
Yüzelim eşek. Sana ne lan, kanal benim kanalım.
Arkadaşlar bakın şu anda
Lan eşek. Hayır yapma.
yapacağım.
İyi ben de evini kırayım mı?
Ya ben ev yapacağım diyorum. Kırayım mı diyorum.
Yapma yapma.
Neden?
İstemiyorum var mı? Sus.
Sen sus. Arkadaşlar bu arada ben ondan büyüğüm. Yani onun bana... Neyse. Ay sen de bat artık Allah Allah.
Yok saygın davranmana gerek. Biraz yüzeceğim eşek sen dur.
Eşek senin ağzına koyun yapam.
Ben eşek arıyorum ama bulamıyorum.
Aa creeper var. Merhaba.
Bu arada o creeper ev patlatmaz, haberin olsun.
Biliyorum.
Patlatırsa öldürürüm ama.
Patlatırsa benim sorunum değil.
Ee, evet.
Arkadaşlar şimdi ben buraya bir yatak koyacağım.
Minzok evindeki kedileri öldüreceğim.
Sonra biraz... Hayır!
Hayır, adlarına bakacağım ne koydum.
Adlarını koymadım.
İyi, hangisi benim hangisi senin?
Mavi şeyde bağlı olan seninki.
Mavi şeyde bu.
Evet şimdi daha iyi olur diye düşünmüştüm.
Aa, benimki senin yatağının üstünde duruyor. Sen, seninki benim yatağımın yanında duruyor.
Aa, ama hala olmuyor.
Minzok kardeşler.
Ama sabahlayacağım ben.
Eşeği öldürüyorlar.
Nerede?
<laughs>
Ya nasıl olmuyor ya?
Deli mi ne?
<gasps> Melis.
Aa, tavuk yüzüyor.
Melis. Öldüreyim mi?
Evet, öldür. Evimin içine giren <laughs> camlarını kırayım mı?
Girerse hiçbir şey olmaz ki.
Kitap okuyacağım.
Oku.
Arkadaşlar şu kitaplığa bakar mısınız? Tabii bakmayın. Bakamazsın zaten.
Okutamam.
Kitap. Kitap yazacağım.
Ya bir
Kitap yazacağım.
git. Atamıyorum. Yes! Bir tanesini attım.
Küs mutlu yaşa macerayı.
İkinciyi de attım. Evet. Melis kemik çıkmadı. Neyse.
Boş ver.
Umurumda değil. Şimdi bunun resmini çekeceğim.
Yasa macerayı. Hayır, sen resim çektiğin zaman video gidiyor.
Ay bu nasıl bir şeymiş?
Videoyu durdur, öyle çek istersen.
Hayır.
Senin durunda
Çok yorgunsun. Zırh giyeceğim.
yumurta yiyeceğim.
Hem de nedir?
Aa, bu yumurta yenmiyor.
Yenmez tabii ki, Allah Allah.
Deniz sese bak, yumurtadan. Aa, çocuk Deniz civciv çıktı yumurtadan.
Arkadaşlar yumurtadan civciv çıktı.
Aa,
Aa, oğlum sen nasıl bir şeysin ya?
yere vuruyordum ben oysa ki. <laughs>
Bak kas.
Benim karakterim ırkçı. <laughs>
Netherite giydim. Çok iyi.
Benim geçişler çok iyi. Tüm sarışınlar bende var.
Ben gitmiyor bu ha. Ay bu ne ya? Bir sabah olmadı. Ben uyuyacağım. Sabahlamayacağım.
Aa Melis. Melis bak seninki.
Aa, civciv çıktı.
Melis şuna bak. Bağırmayın. Bak bak yürüyor.
Öldür onu, hayvanlarımdan uzaklaşsın.
Ya bir şey yapmaz ki.
Aa!
Melis.
Aa!
Melis bak bak.
Yüzüyor.
Tamam bak bak bak.
Yüzüyor.
Tamam bak göstermiyorum onu. Bak.
Yüzüyor.
Bağırma.
Karınca. <laughs> Bu niye karıncaya benziyor?
Bak. Ya sen bir gitsene Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar ben bunu hiç sevmiyorum. Evet gider misin?
Ben civciv çıkartacağım evime.
Aa, Melis.
Aa, evinde kırktan fazla civciv var artık.
Melis. Melis şuna bak.
Ben senin
Melis kask takmış.
Ben evime gidiyorum.
Bak.
Ya evime ama tüm civcivler deniz sürü halinde gidiyorlar, bir bak.
E, herhalde şu halinde.
Hmm, senin analarını takip ediyorlar. Bak Deniz, kendilerine yeni ana buldular.
Aa.
Senin bu hayvanları ben kümese koyacağım.
Koyma. Hiçbir şey ekleme.
Kümes yapacağım tavuklarına.
Hayır yapma.
Eşek gel. Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi denize atlayacağım. Örümcekli denize. Ama örümcek gitmiş.
Karıncalı Deniz.
Örümcekli. Aa bak köylü var.
O karın. Arkadaşlar Deniz'in kırktan fazla evi var. kırktan fazla ev yapmış.
Hayır o kadar değil yani. Abartıyor Melis.
Hayır de, hayır arkadaşlar, işte inanmıyorsanız bakın.
Hayır abartıyor.
Bak eşeği salarım bak burada.
Hayır.
Bak eşeği salarım düşer.
Salmayacaksın.
Saldım.
Melis şuna bak.
De saldım bile eşeğini bak.
Melis. Şuna bak şuna.
Bak ne yapıyorum.
Şuna bak.
Bak eşeğini sal. Ay benim en korktuğum bu.
Ya bak yürüyor. Bak bak bak. Bak. Bak şuna bak.
Biz eşeğimle yüzdük.
Şuna bak. Benim eşeğimle.
Hayır benim eşeğim.
Arkadaşlar benim eşeğim.
<laughs> Hayır arkadaşlar.
Benim eşeğim o.
Yalan atıyor.
Hayır benim eşeğim.
Oy oy benim eşeğim. Adını Karabaş koydum.
Ya benim eşeğim o. Hayır. Ha, zaten ben karabaş koymuştum.
<laughs>
İyi.
Kedileri salacağım lan.
Hayır. Melis.
Çıkınca oturuyorlar.
Hayır.
Nasıl çıksınlar zaten hayvanlar.
Sen açarsın onları. Yapma.
<laughs>
Arkadaşlar mesela sakın e, şeylerinizi değiştirmeyin. Sakın.
Beni tanımıyorlar ki zaten.
Siz sakın Melis'le, siz siz olun sakın Melis'le şeyinizi değiştirmeyin.
<laughs> Bir şey yapmıyor.
Minecraft şeyinizi.
Yalan söylüyor.
Hayır arkadaşlar. Yalan söylemiyorum.
Kanıtım var.
Benim benim eşeğimi e, benim eşeğim diyor.
<laughs> Tamam senin eşeğin, kıskan.
Tabii ki benim eşeğim.
Kıskanma ya.
Arkadaşlar benim eşeğim, bu yalan söylüyor.
Ben söyledim senin eşeğin olsun <laughs> diye.
Yo.
Hayır benim.
<laughs> Senin hayvanları nasıl yürümeyeceğiz?
De senin. Ne diyorsun abi? Ay bu hala bunu yiyor.
<laughs>
Arkadaşlar bu iki saattir bunu yiyor.
Senden daha az aç.
Daha fazla aç. Ye hadi.
Aa, yere yumurta atıyorum.
Ye çocuğum.
Ve senin pembe koyunlar ölüyor <laughs> tek tek.
Ye pembe. Hayır niye?
Ne bileyim.
Bir de ama pembe koyun yap.
Hep bir sürü civciv yumurta. Hayır, civciv yumurtası attım hepsini.
Hayır pembe koyun yap.
Nasıl yapılıyor?
Pembe boyayı al. Sonra koyunların yanına git, orada boya işareti çıkacak, ona bak.
Olacak. Pembe
Evet arkadaşlar hala yiyor. Bambu bitti, hala bambu yiyor.
boya. Pembe boya hangisi?
Arkadaşlar şu anda bambu yok görüyorsunuz ki.
Şimdi biraz koyunların yapacağım.
Aldı yiyor. Arkadaşlar bambu yok ama bambu arkasındaymış.
Tamam tamam tamam. Yeter mi bu kadar pembe koyun?
Tamam tamam tamam.
Deniz yeter mi bu kadar pembe koyun?
Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Yeter.
Acaba mavi boya var mıdır?
Var.
O zaman mavi.
Boyama.
Mavi.
Hayır.
Hayır, rastgele bir koyunu boyayacağım.
Hayır boyama.
Rastgele.
Boyama.
Ya sana ne?
Hayır boyamayacaksın.
Ma ya var mı diye bakacağım mavi boya.
Melis hayır. Yok. De, küçük harfle açsana var işte. Hayır boyama.
Bu mu?
Boyama.
Ya git, farklı bir şey yapacağım ben. Pandanı boyamayı... Pandanın yanına domuz girmiş.
Hayır. Öldür onu. Haram. Arkadaşlar haram haram.
Ya çık. Dolaşıyor bir de.
Evet ben çıkacağım şuradan.
Öldürdüm pandacığım.
Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladım.
Deniz rastgele bir koyunu boyadım, rengine bak.
Ne? Ay çok çirkin olmuş ama. Evet çirkin.
Evet tamam. Ay ben de akşam oldu, uyuyacağım.
Oh be çok şükür çıktım. Bambuyu almadan. Ee, cam nerede? Ha.
Arkadaşlar Deniz'in mutfağında kırk tane oyuncak var.
Ee, ya mutfak sonuçta ya.
Ama altmış tane.
Ya sana ne ya?
Kedinin dumanla sarılıp uyuyacağız.
Tamam tamam. Ne? Hayır.
Kedinin dumanı besleyeceğim.
Tamam besleyebilirsin.
Çıkmıyor.
Şu benim gıcık köylü gelmiş neyse.
Sen gıcık.
Tamam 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 canım benim gerçekten yanlış onu lamalarıyla beraber.
Sen niye taktın bu şarkıya?
Bilmiyorum.
Vallahi.
Tamam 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 canım beni gerçekten.
Vallahi.
Bura nere?
Balık koyayım bari.
Misafir odası mıydı? Evet.
Ay balıklar ne güzel zıplıyor hem de senin odanda. <laughs>
Melis!
Merak etme, yakında geberirler. Ne de olsa su yok.
Gebert, gebert.
Hayır, yakında geberirler. Zaten geberip gitmişler. Biraz daha koysam ne olur?
Hayır.
Evin içine enderman koyayım mı?
Koyma. Melis koyma.
<laughs> Tamam ya, yapmıyorum. Zaten ölecekler. Tamam. Tamam.
Öldürme.
Geberdiler bak.
Heh, al şimdi onları, temizle odayı. Ayrıca oraya koy benim canımın mamasını.
Adı ne ki mamanın? <laughs>
Çiğ somon şurada var. Bu. Sadece koy. Şunları da at. Evet. Arkadaşlar bu demin yandaydı, şimdi ortaya gelmiş.
No, no, no.
Neyse yüzüyor.
Deniz no.
Hayır koy. O benim canımın maması. Evet arkadaşlar döndüm dolaştım yine aynı yere geldim.
Deniz bir şey yapıyorum bak canına. <laughs>
Yapma.
Hayvancılık çıktı. Aa dur, bu benim peşimden geliyor. Bu benim peşimden geliyor.
Oturt. Ben, ben sandı canım benim.
<laughs>
Evet arkadaşlar ben şimdi kitap okuyacağım.
Sen kedin ne yapıyor?
Ama yok dur köpeğ aman kütüphaneye gidip okuyacağım.
Tamam tamam tamam.
Ya sana mı söylüyorum?
Tamam tamam tamam.
Şuradan hemen alalım.
Deniz yirmi dakika on.
Ee, bunu al. Ne?
otuz.
Tamam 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 canım beni gerçekten yanlış anladın.
Okey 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 okey.
Tamam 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 canım beni gerçekten yanlış anladın.
Oy oy, bunun kedisi ne tatlı.
Evet arkadaşlar ben şimdi kitap yazacağım.
Büyü yapacağım.
Mesela en son sana ne yazdığımı göstereceğim, tamam mı?
Sen kitap okurken ben büyü yapıyorum.
Yapma.
Ya ne büyüsü yapabilirim ki en fazla? Eşek büyüsü falan. Ha, Pardon. Üf, kedinin limona vurup kaçsam ne olur? Arkadaşlar siz görüyorsunuz, söyleyin ne yazıyor. Benim hakkımda kötü bir şey yazıyorsa söyleyin, tamam mı? Şikayet ederim.
Evet, bakabilirsiniz efendim. Önce halıyı düzelt. Bak. Sesli oku.
Abone ol len, bir de lise atmayı, like atmayı unutma.
Like like.
Len yap bak buna yoksa gebertirim ha.
Yap bak bunları yoksa. Ha, evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yazdım.
Onlar arkada rav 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 rav.
Şimdi bunu yazıyorum.
Sana bin liradan su getirsem oranın mamasını maması. Deniz üst kata misafir odası yapmış, sandıklarını patlatacağım.
Hayır. Yapma.
Arkadaşlar bu her şeye çok çabuk inanıyor değil mi?
Yo.
Çok inanıyor.
Ama arkadaşlar bu da benim cıvkım. Neyse. Bak şuna da bak.
Aa!
Bak.
Arkadaşlar Deniz'in galerisi Minzok'la dolu. <laughs>
Evet.
Bir de listesi.
Bak. Seninki sanki başka yerde dolu.
Evet.
Bak oku.
Pembeyle dolu.
Gel oku.
Cennet Mahallesi'ndeki pembeyle dolu benimki.
Oku. Oku. Gel. Oku.
Kulüp.
İçinden aman dışından oku. Dışından oku. Dışından oku.
Hayır.
Evet.
Melis panda ya da ayı olmak istiyor. Deniz de penguen olmak istiyor.
Evet.
Ben en azından panda olmak istiyorum, tamam mı?
Bana ne?
Panda çok güzel bir hayvan.
Bana ne?
Aa, şey, şey tavuklar öpüşüyor. <laughs> Şey tavuklar yumurtlamış.
Melis şuna bak şimdi. Yazdığım şeye bak. Melis.
Ne?
Bak.
Ofalce, hubalce, hulalce, ve secelce, velalce, habele hubele uuu. Boş verin arkadaşlar. Bu kitap yazar olmaz bunlar.
<laughs> Hayır, yazacak bir şey bulamadım.
Aşk için aşk için. Deniz, koyunların üstüne Yumurta yağdırayım mı? <laughs> Mavi koyunun üstüne yumurta yağdıracağım.
Ne? Hayır.
Bakalım ne olacak.
Mavi koyun mu?
Evet.
Ne mavi koyunu?
Aa Deniz, koyunların üstüne yumurta yağdırınca ölüyor. Seninkilerin üstüne de yapacağım. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu kadar yazdım şu anlık. Neyse hadi. Kapat.
Kitabın adı ne?
Hiçbir şey.
Şöyle etrafa civciv saçın.
Ben de bilmiyorum.
Hoş bir arkadaşlar.
Evet, şimdi bunu şuraya
Deniz şu tarafa çek. Melis'in ayağı şimdi ağzına girecek.
girme.
Baksana uzatmış iyice.
Şimdi arkadaşlar bunu buraya
Aa!
Kız hiç güzel oturmayı bilmiyor ya.
koyacağım. Evet. <gasps> Yine gün batıyor. Oley. Bakacağım.
Deniz, ben çok güzel bir şey yaptım.
Tamam, ne yaptın?
Yeşil evin içine tavuk koydum.
<gasps> Melis şuna bak. Aşırı iyi. Mo
Tabii benim yani, ne bekliyordum?
Çok kötü.
Ha ya, sanki gün batımını izleyen bendim sabahtan beri.
Yos, evet sendin. Sen bir kere önce şunlara bak. Şuna bak. Şuna bak. <laughs>
Ay ben bir şey yapmışım da. Deniz senin Deniz senin pembe koyunlardan biri kaçmış, haberin olsun.
Enkaz. Açık mı bıraktın? Açık mı bıraktın?
Hayır.
İnşallah açık bırakmadın. Bu ne?
Ne ne? Ne ne? Ne ne?
Bu ne?
Ne ne?
Bir daha bir yerlere böyle kırmayacağız.
Ver.
Nom nom.
Yeter.
Al. Culup culup. Hadi.
Bu arada Deniz kayıt biterse çok kötü olur.
yirmi altı dakika oldu.
Deniz bence durdur kaydı.
Ama hayır.
İlk kayıt kendinden kapanırsa sen bilirsin.
Bir şey olmaz. <laughs> Aa Melis bu evine girmeye çalışıyor.
Ney?
Şu.
Şey mi? Seninki mi?
Zombi gibi. Hayır, zombi gibi bir, bir şey.
Sevgilim mi?
Ya ne alaka?
Senin sevgilin kim?
Kimse. Melis. E, bak havuzun orada örümcek var.
Sevgilim mi?
Havuzuna girdi.
Öldür onu! Öldür onu! Öldür onu!
Havuzuna girdi.
Öldür onu! Öldür onu!
Havuzuna girdi.
Öldür onu. Öldür onu.
Havuzuna girdi.
Öldür onu nedir kılıçla. Evine portal açalım.
Nerede bu? Ne?
Evine portal açalım.
Hayır, var zaten portal. Yapma.
O zaman portala gireceğim.
Girme bak, kaybolur. Bazen kayboluyor. Girme.
Ben oynuyorum.
Ne diyorsun ya?
Kaybolursa bu ev gider değil mi?
Ne?
Kaybolursa bu ev gider değil mi?
Evet.
O zaman görüşürüz.
Melis! Girme!
Gittim bile.
Kaybolursa aynısını yapacaksın.
Deniz geri geldim dünyaya bak.
Ha.
Zaten girmemiştim ki.
Girme bak sakın.
Girdim, havuzdayım şu an.
Arkadaşlar hadi bu kadardı. Bay bay.